Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl ekran videosu kaydedeceğinizi size göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar, şu uygulamayı yüklüyoruz. Screen Video Recorder. Arkadaşlar, ben yüklemiştim bir tanesini. İşte arkadaşlar, herhangi birini yüklüyorsunuz. Diyelim ya bu değil. Şunu yüklüyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Şu şu. Evet, bunu yüklüyorsunuz. Bende bu var. Sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ben Brawl Stars videosu çekmiştim arkadaşlar. Şimdi şurada sağ alt kısımda ben video çektiğim için burada böyle bir şey gösteriyor. O yüzden arkadaşlar, orada bir tane video işareti bir de artı olacak arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Oradan video başlıyor arkadaşlar. Şimdi sizde şöyle bir şey olacak. Bu video şeklinde ona basacaksınız. Sonra orada video başlat bir şey bir tuşu var. Ona basıyorsunuz. Diyelim oyundasınız. O sizin videonuzu çekiyor. Sonra oraya basıp durdur işaretine bastığınızda da onu kaydediyor. Telefonunuzun galerisinde oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın, ben Brawl Stars şeyi yaptım. Telefon galerisinde var. Bakın işte burada. Brawl Stars videosu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte böyle bu video da burada bitti. Hep kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.